Alış faturaları modülümüz nedir? Ne işe yarar? Bu modül aslında tedarikçilerin veya e, diğer firmaların size kesmiş olduğu faturaları görüntülediğiniz modül burası. Nasıl görüntülüyoruz peki? Zaten iki adet sayfamız mevcut. Fatura ekle ve faturalar. İlk olarak faturalar sayfasına bir gidelim. Eğer e, tedarikçiniz size fatura kestiyse ve e-faturaysa bu, direkt burada yer alacaktır o fatura. Düşecektir yani sisteme otomatik olarak. Buradan da bu şekilde listeleme halinde görüntüleyebiliyorsunuz. Burada üç adet butonumuz var. İlki okundu okunmadı bilgisi. Eğer okunduysa bu e, bu şekilde yeşil olarak gözükecektir. Yani faturayı gördünüz mü görmediğiniz gibi düşünebilirsiniz bunu. Mavi durumdaysa okunmadı anlamına geliyor. Yani faturayı açmamışsınız anlamına geliyor. Buradan düzenleme sağlayabiliyorsunuz. Düzenlemeyi nasıl sağlayabiliyorsunuz eğer manuel eklediyseniz. Yan tarafında yazdırıldı, yazdırılmadı takibini yaptığınız bir butonlarımız mevcut. Buradan e, eğer bu faturayı yazdırdıysanız üzerine tıklamanız yeterli. Bu şekilde e, turkuaz rengine bürünecektir. Yani bu fatura yazdırıldı anlamına gelecektir. Buradan artı butonuna tıklayıp bu e, faturayla ilgili ürün detaylarına da erişebiliyorsunuz. <clears throat> Buradan filtreleme de sağlayabiliyorsunuz. Fatura numarasına göre, gönderici bilgilerine göre e, filtrele demeniz yeterli. İşlemler başlığı altından yine e, birçok özelliğimiz mevcut, yeteneğimiz mevcut. Yine rapor indirebilirsiniz. E, tarihe göre alış faturalarını yazdırabilirsiniz vesaire. Birden fazla özelliğimiz mevcut burada da. E, bununla ilgili de detaylı bilgi isterseniz sırf alış faturalarının, alış faturalarının olduğu e, bir video çekebiliriz. Bu sayfamız bu şekildeydi. Fatura ekle var. Nedir bu? <clears throat> Oldu ki tedarikçiniz size faturayı e-fatura olarak değil de çıktı olarak verdi veya man, e, matbu fatura kesti size. Ama onu sizin takip etmeniz için sisteme eklemeniz gerekiyor. Daha doğrusu eklemek istiyorsunuz. Bu şekilde takibi daha kolay çünkü. Fatura ekle sayfasına gelip buradan bilgileri giriyorsunuz. Elinize bir faturaya ait P D F e, varsa, resim varsa onu da alış fatura dosyası kısmından ekleyebiliyorsunuz bu arada. Bunu ekleyip kaydet dediğinizde artık e, bu faturada faturalar listesinde gözükecektir. Alış faturalarında gözükecektir. Bu şekilde e, size gelen faturaların takibini de yapabilirsiniz. E, alış faturalarımız bu şekildeydi. İki sayfadan oluşuyor. Gayet basit bir e, kullanımı mevcut zaten.